YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar, hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. E, bayrama çok az kaldı. Hatay yöresinin vazgeçilmez pastası olan Hatay kömbesi tarifini sizler için hazırladım. Asırlık bir tariftir arkadaşlar. Kayınvalidemin yıllardır yapmış olduğu tam tutan tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir kere hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini sizlere veriyorum. Muhteşem bir tarif. Hem çok bereketli, çok ekonomik, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Kömbemi ben üç kilogram undan hazırlayacağım. Bunun için iki kilogram sarı un, bir kilogram beyaz un kullanıyorum. Sarı unu büyük marketlerde bulabilirsiniz. Eğer marketlerde bulamıyorsanız aktarlarda, aktarlarda da bulamazsanız sadece beyaz unla da hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biz Hatay'da bu şekilde hazırlıyoruz. Un ve sarı unu geniş bir kaba aldım. Kuru malzemeleri hazırlayacağım. Ee, üzerine üç yemek kaşığı dolusu kömbe baharatı ekliyorum. Bu kömbe baharatı aktarlarda kolaylıkla bulabilirsiniz. Eğer aktarlarda yoksa internet sitelerinde de satılıyor. üç yemek kaşığı da kavrulmuş susam ekliyorum. Ve üzerine dört paket kabartma tozu ve dört paket de vanilya ekliyorum. Arkadaşlar bu vermiş olduğum ölçüler üç kilogramlık e, un için geçerlidir. Siz bu miktarı yarıya düşünerek yarım ölçüde hazırlayabilirsiniz. Ve kuru malzemeleri ekledikten sonra şöyle unu güzel bir şekilde karıştırdım. Her tarafına baharatın, kömbenin, e, susamın eşit bir şekilde dağılması için. Unun bir kenarda bekleye dursun ve ben yağını hazırlıyorum. Arkadaşlar e, Vita yağı kullanabilirsiniz, tereyağı kullanabilirsiniz, margarin kullanabilirsiniz. Tamamen sizin e, damak zevkinize kalmıştır. Geçen sene tereyağı ile hazırlamıştım. Bu sene e, birebir orijinal tarif olsun diye Vita yağı ile hazırlıyorum. Tam bir kilogram Vita yağını ocakta bir güzel ılıttım. Şekerin daha kolay erimesi için iki su bardağı sıvı yağ ekledim. bir su bardağı su ve bir su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra beş su bardağı toz şeker ekliyorum.
Damak zevkinize göre toz şeker miktarını bir miktar arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ama beş su bardağı yeterli gelecektir. Genelde her damak tadına uygun oluyor. Şekeri de ekledikten sonra şeker tamamen yağın ve sütün içinde eriyene kadar elimle bu şekilde karıştırıyorum. Arkadaşlar burası oldukça önemlidir. Şeker elinize gelmeyecek, pütür pütür olmayacak. Tamamen eriyene kadar bu şekilde karıştıralım. Şekerin tamamen eridiğinden emin olduktan sonra üzerine yavaş yavaş ununu ekliyoruz. Burası çok önemlidir arkadaşlar. Yavaş yavaş ununu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Çok fazla un eklemeyelim, yavaş yavaş ekleyelim. En sonunda ekledikten sonra hamurun kıvamına göre su ekleyeceğim. Ben toplamında bu hamur için, yani üç kilogram un için dört su bardağı su kullandım. Toplamında dört su bardağı su, bir su bardağı süt ekledim. Eğer evinizde sütünüz yoksa sadece suyla da hazırlayabilirsiniz. Bizim memleketimizde Hatay'da bayramlarda sıklıkla yapılan çok lezzetli bir pastadır. Özellikle Hatay Maraş yöresinde çok yapılır. Ben ev ortamında üç kilogram undan hazırlıyorum ama bizim memlekette yirmi kilogram undan hazırlayıp mahalledeki komşularımız toplanıp böyle tepsi tepsi yaparız. Mahalle fırınlarında pişiririz. Özellikle fırının sönmesine yakın, yani söndükten sonra tepsilerde pişiririz. Çünkü çok yüksek ateşte pişmez. Evde yüz elli derecede pişireceğiz kömbelerimizi. yüz elli derecede için için pişmesi gerekiyor. Burası oldukça önemlidir arkadaşlar. Kesinlikle yüksek ateşe kömbelerinizi atmayalım. Aksi takdirde yüzeyi pişer, içerisi hamur kalır. Burada kızım sağ olsun bana yardım ediyor. Eğer e, müsaitseniz, komşunuz, akrabanız varsa, eğer fazla miktarda hazırlayacaksınız, e, arkadaşlarınızdan e, kömbe yapmak için yardım isteyebilirsiniz. Özellikle iki kişi hazırladığınızda çok daha kolay olacaktır. Eğer yarım ölçü evinize yetecek kadar küçük bir aileyseniz, e, yarım ölçü de sizlere yeterli gelecektir. E, tek başına da kolaylıkla bu kömbeleri hazırlayabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Ve hamuru yoğurdum. Ee, gördüğünüz gibi kıvamı aynı bu şekilde olması gerekiyor. Elinize sıktığınızda tamamen elinizin şeklini alması gerekiyor. Daha e, kolay şekil vermek adına böyle küçük küçük yumaklara bölüyorum. Ceviz kadar e, yumaklara bölmeniz yeterli olacaktır. Şekil verme aşaması bu saatten sonra daha da kolaylaşıyor. Küçük bir yumak alıyorum. Ee, önce güzel bir e, oval bir şekil veriyorum. Daha sonra elimle parmağımla ortasına bastırarak küçük bir oruk oyar gibi oyuruyorum. Daha sonra içerisine ceviz ekliyorum. Ben cevizli hazırlayacağım. Siz dilerseniz e, fındık, fıstık ya da evinizde ne varsa hiç fark etmez. İçerisine ekleyip kömbelerinizi hazırlayabilirsiniz. Eğer e, evinizde e, fındık, fıstık da yoksa sade de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Önce susama batırıyorum. Daha sonra kalıba üzerine koyduktan sonra incine bastırıyorum. Masaya kalıbı vuruyorum ve içerisinden kolaylıkla çıkıyor. Kesinlikle susama batıralım. Eğer susama batırmazsanız kalıbınızdan e, kömbeleriniz çıkmayabilir. Ben bir kısmını hurmalı, bir kısmını cevizli olarak hazırlayacağım. Evinizde Ramazan'dan kalan fazla hurmalarınız varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hurmalı da çok lezzetli oluyor. Cevizlisi de ayrı güzel. Eğer ikisi de yoksa sade de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok bereketli, çok lezzetli bir kurabiye. Ben kurabiye diyorum ama bizim memleketimizde buna kömbe deniliyor. Özellikle Hatay ve yöresinde bu pasta bayramlarda çok yapılıyor. Eğer evinizde kalıbınız yoksa e, elinizde de bu kömbeyi yapabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. E, gene küçük bir yumak alıyoruz. Elimize güzel bir e, yuvarlak form verdikten sonra önce susama batırıyoruz. Daha sonra hafif üzerine bastırdıktan sonra kenarlarına küçük küçük çimdikler atıyoruz. Yani böyle tırtıklı bir görüntü vermek için e, bu işlemi isterseniz çatalla da yapabilirsiniz. Eskiden tabii kalıplar yoktu. Ee, annelerimiz, nenelerimiz bu şekilde hazırlarmış. Eğer kalıbınız yoksa bu şekilde de kömbelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ama bu kömbe kalıplarını birçok yerde bulabilirsiniz. Özellikle yöresel ürün satan yerlerde, aktarcılarda. Orada da bulamazsanız internet sitelerinde kömbe kalıbı dediğinizde hemen önünüze çıkacaktır.
Ve bir de elimde bu şekilde oval bir kalıbım vardı. Bununla da hurmalıyı hazırlayacağım. Hurmaların çekirdeklerini önceden çıkarmıştım. Bir miktar hamurdan alıp önce susama sonra kalıbıma bastırdım. Hurmayı da ortasına ekleyerek üstüne tekrardan hamurumu ekledim ve elimle şöyle düzgün bir form veriyorum ve bir kere masaya vurduğumda hemen kolaylıkla çıkıyor ve bu da çok güzel oldu. Fırınımı önceden yüz elli derece olarak ısıtmıştım. Arkadaşlar burası oldukça önemlidir. Ee, yüksek ateşte, yüksek ısıda pişirmiyoruz. yüz elli ile yüz seksen derece arası bir ısıda pişireceğiz. Çünkü yavaş yavaş için için pişmesi lazım. Ee, ben burada ev ortamında hazırlıyorum. Ev fırınında normal, e, fanlı fırında pişireceğim. Eğer sizin imkanınız varsa, e, evinizin çevresinde odun fırınları varsa odun fırınlarında da bu kömbeleri kolaylıkla pişirebilirsiniz. Ama ateş tamamen söndükten sonra kömbeyi fırına veriyoruz. Bu dışı, eğer dışarıda pişirecekseniz ateş, e, söndükten sonra, e, bu kömbeleri fırında, taş fırında pişirebilirsiniz. Ve, e, fırından yavaş yavaş pişirdiğim kömbeleri çıkartıyorum. Burada tam kadraja sığmıyor ama, e, çok hazırladım. Kavanoz kavanoz kömbelerim oldu. üç eve paylaştıracağım. Kayınvalidemlere, annemlere ve kendimize olmak üzere, e, üç kilogram undan hazırladım. Şöyle yakından göstereyim. Hem görüntüsü hem tadı, e, gevrekliği falan muhteşem bir, e, kömbe hazırladım. Kayınvalidemin yıllardır yapmış olduğu tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. E, elimde nasıl böyle dağıldığını görüyorsunuz. Kıyırlığı muhteşem oldu. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde, videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.